Bugün yirmi iki Temmuz Cuma. A bir Capital'den herkese günaydın. Amerika güçlü bilançolar endekslerdeki yükselişi destekliyor. S and P beş yüz dokuz Haziran'dan bu yana en yüksek seviyesinde kapanırken teknoloji ağırlıklı Nasdaq yüzde bir virgül ve Dow Jones yüzde sıfır nokta beş yükseldi. Yatırımcılar özellikle teknolojinin çok fazla düştüğünü düşünüyor ve orada bazı değerleme fırsatları görüyorlar. Ama genel havaya baktığımızda yatırımcıların politika yapıcılarının kontrolden çıkmış enflasyonu frenlemek için faiz oranlarının yetmiş beş baz puan arttırmasının beklendiğini, gelecek haftaki Amerika Merkez Bankası toplantısını endişeyle beklemeye devam ettiğini görmekteyiz. Asya borsaları aylardır en iyi haftasını yaşıyor ve dolar Avrupa Merkez Bankası'nın on yıldan uzun bir süredir ilk kez faiz oranlarının artırılmasının ardından rekor sevi-, seviyeleri geriledi. Amerika'nın faiz artırımlarından boyutu hafifledi. Japonya'da Nikkei yüzde sıfır nokta yirmi dört yükseldi ve ard arda yedinci gününde kazanç sağlama yolunda. M S C I'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi yüzde sıfır nokta sıfır üç düştü. Ancak endeks hala yaklaşık iki ayın en iyi haftasını yaşıyor. Petrol fiyatları yükseldi ve bir aydan uzun bir süredir ilk haftalık kazancına hazır görünüyor. Brent ham petrol vadeli işlemleri yüzde bir nokta elli üç artışla varil başına yüz beş nokta kırk beş dolara, A B D W T I ham petrol vadeli işlemleri yüzde bir nokta kırk beş artışla doksan yedi nokta yetmiş beş dolara yükseldi. Çin, Japonya, Güney Kore ve Avrupa Birliği'nden ithal edilen tahıl odaklı yassı elektrik çeliği üzerindeki anti-dumping vergileri artırılacağını açıkladı. Açıklamada yirmi üç Temmuz'dan itibaren vergilerin beş yıl daha uzatılacağı belirtildi. Anti-dumping vergi oranları G F I Steel Corp ve Nippon Steel Corp dahil Japon firmalar için yüzde otuz dokuz ila yüzde kırk beş nokta yedi, Koreli şirketler için yüzde otuz yedi virgül üç ve Avrupa Birliği firmaları için yüzde kırk altı nokta üç olarak belirlenmişti. Tahıl sevkiyatı anlaşması imza töreni Ukrayna, Rusya tarafları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in katılımıyla İstanbul'da yapılacak. Haftanın son günü yurt içinde tarımsal girdi fiyatları ve finansal hizmetler güven endeksi takip edilecek. Yurt dışında öncü satın alma yöneticileri endeksi verileri öne çıkıyor.
BIST yüz endeksinde teknik göstergelerin genelinde pozitif görünüm korunuyor. Ancak bazı kısa vadeli göstergelerin aşırı alım seviyelerine yaklaşmış olması nedeniyle bir miktar daha temkinli kalmak yararlı olacaktır. iki bin beş yüz seviyesinde kısa vadeli hareketlerde ilk destek noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Bu desteğin üzerinde endekste yükseliş potansiyeli korunacağından iki bin beş yüz seviyesinin üzerinde pozitif bakışımızı sürdüreceğiz. iki bin beş yüz desteğinin üzerinde etkisini sürdürecek yükselişlerde ise iki bin beş yüz altmış iki seviyesini kısa vadeli ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. Yükseliş hareketlerinin kısa vadeli bir trende dönebilmesi için ise ilk etapta iki bin beş yüz altmış iki direncinin üzerinde kapanış gerçekleşmeli. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.